Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Sorumlularının çıkmasını istiyoruz ve bunların takipçisi olacağımızı bir kere daha söylüyoruz.
Yeter artık. Çocuklarımıza yazık. Dışarıya çıkamıyorlar. Yani biz karşıyız yani. Durmayacağız. Yani yakalanana kadar böyle ayakta olacağız.
İtaat etmeyeceğiz, kabullenmeyeceğiz. Adalet gelene kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Ben utanç duyuyorum. Yetkililer nasıl çıkıp da bir açıklama yapmıyorlar ve utançlarını dile getirmiyorlar. Onu da dile getirmek, belirtmek istiyorum. Kadınlar için, çocuklar için, Türkiye'de yaşayan bütün toplumlar için adalet diyorum. Adalet istiyoruz. Kadın olarak adalet istiyoruz. Çocuk anneleri olarak adalet istiyoruz. Bu ülkede yaşayan vatandaşlar olarak adalet istiyoruz. Biz adalet sağlanana kadar bu işin peşini bırakmayacağız. Bu çocuk istismarcıları, bu suçlular içeri atılmadıkça sokakları terk etmeyeceğiz ve hep haykıracağız, hep bağıracağız. Devlet, devlet bakanları, Sosyal Politikalar Bakanı, Aile Çocuk Bakanları, İçişleri Bakanı bizi duyana kadar suçlular cezaevlerinde, suçsuzlar da dışarıda olsun. Bu ülkenin buna ihtiyacı var. Başka da hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Lütfen seçim tartışmalarını bıraksınlar. Gelip ülkenin gerçek yüzünü görsünler. Ülkede toplumun içerisinde, mahallelerde, şehirlerde neler yaşanıyor, neler oluyor onu dile getirsinler, onu tartışsınlar.